Füze kalkanına onay verilmesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani füze kalkanı projesi İran'a karşı olduğu belli. İran'ı hem yalnız bırakmak istiyorlar hem de İran'ın karşı koyma gücünü kırmak istiyorlar. Yani İran kendine yapılacak olan saldırılara karşı füze gönderdiği zaman füze kalkanlarıyla onu havada vuracaklar. İran'ın füzeleri boşa gidecek. Yani füzesi kalmayacak elinde. Böylece tehdit olamayacak. Böyle düşünüyorlar ve füze kalkanının Türkiye'nin kabul etmesi de, eğer bu füze kalkanını İran'a saldırı yapıldığında İran'ın da kendini korumak için karşı saldırısını engellemek için kullanırsa Türkiye, bu bir hıyanettir. Amerika İran'a mesela diyelim saldırsa, İran da Amerikan gemilerini mesela vurmak için füze gönderse, Türkiye'ye konuşlandırılan füze kalkanı ile İran'ın gönderdiği füzeler havada vurulsa, İran'ın füzeleri boşa gitse, bu hıyanettir. İran'a karşı bu saldırı, düşünülen bu saldırı sebebi bellidir. İran kendine göre bir İslam devleti kurmuştur, bir İslam devrimi yapmıştır. Ve bütün Orta Doğu'ya bir ruh vermiştir. Yani bu zamanda da devrim olurmuş, İslam hakim kılınırmış. Bu ruhu vermiştir. Bunlar rahatsız olmaktadırlar. Bu arada füze kalkanı projesinin ile İran ablukaya alındığı gibi aslında bir başka kültürel yönden de abluka altındadır. Şu anda İran'ın mezhebiyle ilgili, Şia ile ilgili kitaplar yayınlanıyor. Bir el tarafından olduğunu zannediyorum. Bir takım yayın evleri kuruldu bunun için. Bir proje varsa o proje için televizyon kurarlar evvela. Gazeteler çıkarırlar. Bir proje var. Ne mesela? Diyelim Türkiye'deki katı laiklerin ya da Ergenekoncuların, Ergenekoncu generallerin götürülmesi yerine başkalarının getirilmesi. O ekibin tasfiyesi gerekiyorsa ona göre televizyonlar kurarlar, gazeteler kurarlar.
Onlarla ilgili bütün kasetler çekilir, hazırlanır, bilgiler toplanır, dosyalar hazırlanır ve düğmeye basılır. Sonra o ekip tasfiye edilir, yerine başkası getirilir. Aynı şekilde şu anda İran'la ilgili de böyle bir proje. Yayın evleri hazırlanıyor, bazı kitaplar çıkartılıyor. İran'ın kafirliğine dair, Şia'nın kafir olduğuna dair tekfirci bir zihniyet. İran'ın kafirliği mi kaldı? Bugün başka derdimiz yok mu? Şimdi bunu normal bir genç, tecrübesiz bir insan düşünmüyor. Yani bu nereden çıktı şimdi? Olay siyasi aslında. Dini değil, ilmi değil, siyasi. Adam İran'a saldıracak. Etrafını boşaltıyor. Suriye'yi de o yüzden deviriyorlar. Suriye İran'ın dostuydu. Suriye rejiminin götürülmesi bunun için planlandı. Yoksa Esed zalimdir de gelecek olan zalim olmayacağından değil. Belki daha beterini getirecekler, bilemeyiz. Ama İran'la arasından su sızmıyordu Suriye'nin. İran yalnız bırakmak için Suriye'de devrim yapıyorlar. Libya'da devrim, sahte devrimler yaptırılıyor. Bu diktatörler devrilmesin demiyorum. Devrilsinler. Ama şuna aldanmayalım. Yani gelecek olanlar da benzeri olacak. Ona aldanmayalım yani. Yoksa bunlar gitsin. Konu o değil yani. Onları savunduğumuzdan değil. Şimdi Suriye'yi devirmeleri, Suriye'yi yani devirmeye çalışmaları bu yüzden. İran yalnız bırakmak için. Böyle bir takım operasyonlar yapıldığı gibi aynı zamanda kültürel operasyon da yapılıyor şu anda. İran Şii olduğu için kafirdir mantığı yerleştiriliyor Sünni aleme. Türkiye Müslümanlarına, Mısır Müslümanlarına, Suriye Müslümanlarına İran kafirdir anlayışı yerleştiriliyor. Şiidir evet, biz ehl-i sünnetiz. Onlar Şiidirler. Doğru. Bazı konularda anlaşamayız. Doğru. Sahabenin çoğunluğuna karşı saygısızdırlar. Doğru. İlk üç halifeyi kabul etmezler. Ebu Bekir, Ömer, Osman'ı. Doğru. İtikatta ve amelde bir takım farklılıklarımız var. Doğru. Ben bunların zamanında dersini de yaptım. Ama şimdi bunun sırası değil.
Bu bir siyasi proje. Adamların derdi ne İran mezhebi, ne şusu ne busu. Adamlar siyaseten bakıyor meseleye. Onu yalnız bırakmaya çalışıyor. Yarın vuracaklar. Vurdukları zaman Türkiye'li Müslümanlar savunmasın. Mısırlı Müslümanlar savunmasın. Suriyeliler savunmasın. Zaten kafirdi bunlar desin. Öyle desin. Hesap bu. Kafir göreceksin ki savunmayacak, yardım etmeyeceksin. Bizim gibi namaz kılıyor mu? Kılıyor. Bizim Kur'an'ımızı kabul ediyor mu? Ediyor. Diyorlar ki güya işte İranlılar bu Kur'an eksiktir diyorlarmış. Şimdi Gulat-ı Şia var tarihte. Aşırı gidenler, böyle laf edenler kafirleşmişler bunlar, evet. Kur'an eksik diyen kafir olur. Çünkü bu Kur'an'da bir ayeti inkardır. Ayette buyuruyor ki onu biz indirdik, onu biz koruyacağız. Eğer Kur'an eksikse demek ki korunmamış o zaman. Bunu diyen kafir olur. Hangi İranlı'nın elinde bundan başka bir Kur'an var? Bu eksikse o zaman tamamı nerede? Hani böyle bir iddiaları varsa hani tamam olan Kur'an ellerinde olması lazım. Hani nerede yani? Onlar da bu Kur'an'ı iman ediyor, bu Kur'an'ı okuyor. Bunun tefsirini yazıyor, bunu anlatıyor. Buna eksik diyen tek tük bazı sapıklar varsa da İran'ın genelinde böyle bir şey yok. Sapıklar her yerde olur. Mesele yalnız bırakmak. Tekfir ettiriyorlar bize. Kafir görelim onları. Ve yardımlaşma olmasın Müslümanlar arasında. Ehl-i sünnet uleması bugüne kadar Şia'yı tekfir etmemiştir. Şia'nın gulat olmayan kısmını. Gulat-ı Şia, o Nusayriler falan filan, bunlar Hazreti Ali'ye Allah diyenler, Allah'ın oğlu diyenler, peygamber diyenler, bunlar sapık. Ama Caferiler aramızda problem var da bu derece büyük değil yani, böyle küfür gerektirecek derecede değil yani.
Yani kültürel bir ablukaya almak istiyorlar. İran'ı yalnız bırakmak istiyorlar. Müslümanlar bu oyunlara gelmemeli. Bugün İran, yarın Türkiye, öbür gün sen, ben, bu cemaat, öbür cemaat. Bu böyle. Aynı taktik. Sırayla. Sırayla. Bugün onu, yarın beni, öbür gün öbürünü. Şu şöyle, bu böyle diye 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 yalnız bırakmak istiyorlar. Müslümanlar her lafa inanmamalı. Hiç mi kafan çalışmıyor ya? Kur'an, bu Kur'an yok mu İranlıların elinde? Bu Kur'an okuyorlar. Hiç başka bir Kur'an duydun mu? Dünyada başka bir Kur'an var mı? Yani her kitapta yazana inanma. Her okuduğuna inanma. Bazı yayın evleri özellikle bu amaçla kuruluyor. Proje bu. İran'ı mesela kimler sever diyelim ki? İşte İslamcı gençler mesela. Sever derken Şiilik manasına değil. Yani İslam devrimi başardıkları için. O kadar. Yani Şiilik yapmanın alemi yok. Şia bir sürü yanlış görüşleri vardır. Devrim ayrı bir olaydır. İlmi olarak görüşler ayrı bir olaydır. Ehl-i sünnet doğrudur. Dengelidir. Ali, Ali, Ali deyip tutturmaz ehl-i sünnet. Ebu Bekir'i de sever, Ömer'i de, Osman'ı da, Ali'yi de. Ehl-i sünnet dengelidir. Yani Şia ile problemlerimiz var ama şimdi bu problemleri gündeme getirmenin zamanı değildir. Siyaseten uygun değildir. Bunu ilim adamları kendi arasında tartışır. Bu avamın işi değildir. Adamların hedefi birer birer yutmak, lokma haline getiriyor. Yalnız bırakıyor, yutuyor, sonra diğerine sıra geliyor. Onu yalnız bırakıyor, yutuyor, sonra diğerine sıra geliyor. Bu oyunlara gelmemeliyiz.